Fenerbahçe Futbol Direktörü Devin Özek, Milan Škriniar transferini bitirmek ve oyuncunun temsilcisiyle sözleşme detaylarını görüşmek için İtalya'ya gitti. Fenerbahçe, Kerem Aktürkoğlu'na yıllık dört milyon euro bandında bir teklif yaptı. Courtois, bazen sağlam tokat yemek iyidir. Soru: Real Madrid senin gibi futbolcuyu nasıl gönderdi? Hakimi, bilmem, ben ayrılmak istemedim, onlar gönderdi. Jamal Musiala, sakatlığımla ilgili suçlanacak kimse yok, bunlar olabilir. Xabi Alonso, bu turnuvada bazı şeyleri çok daha net gördüm. Kadroda değişiklikler yapacağım, gelişeceğiz. Bu benim ilk sezonumun başlangıcı değil, bu benden önceki sezonun sonu. Arnavutköy Belediyespor, Galatasaray'dan Ali Efe Çördek'le kiralık olarak anlaştı. Beşiktaş, Cajuste ve kulübüyle her konuda anlaşmıştı. Orkun işi netleşince Beşiktaş bu transferde frene bastı. Oyuncunun Beşiktaş'a gelmek istememesi gibi bir durum söz konusu değil. Beşiktaş bugün ararsa oyuncu yarın İstanbul'a gelir. Rekor, Dembele bir kulüpte en fazla gol sayısına P S G'de ulaştı. kırk bir gol. Rekor, bir sezonda tüm kulvarlarda kırk sekiz galibiyet Paris Saint-Germain. Napoli, Galatasaray'ın yetmiş beş milyon euroluk teklifini reddetti. Napoli, Osimhen'i Al Hilal'e satmak istiyor. Achraf Hakimi. Guti, Real Madrid yedek takımında bana çok yardımcı olduğun için formamı sana vermek istiyorum. Her şey için teşekkür ederim. Bana kendimi kanıtlamam için ilk şansı verdin ve harika bir teknik direktörsün. Orkun Kökçü'nün babası Halis Kökçü. Biz özü sözü bir, mert insanlarız. Oğlum da hep açık oldu. Beşiktaş'la ilgili net açıklamalar yaptı. Yüreğindeki sözleri sarf etti. Igor Matanovic, Eintracht Frankfurt'tan Freiburg'a transfer oldu. Beşiktaş bugün ilk hazırlık maçına çıkıyor. Maç Habertürk Spor'da yirmi sıfırda yayınlanacak. Beşiktaş'ın rakipleri bugün saat yirmi bir sıfırda Shakhtar Donetsk ile Ilves ilk maçına çıkıyorlar. Maç S Sports'ta yayınlanacak. Sunderland, Simon Adingra'yı yirmi bir milyon euro bonservis bedeli artı üç milyon euro bonuslar karşılığında kadrosuna kattı. Fenerbahçe'nin birden fazla teklifi oldu. Ancak oyuncu İngiltere'de kalmak istedi. Lionel Messi durdurulamıyor. Son beş M L S maçı, dokuz gol, dört asist. Muğlaspor, Bursaspor'dan tecrübeli stoper Mehmet Yiğit ile anlaşmaya vardı. Kocaelispor, Brest forması giyen Malili solbek Massadio Haïdara ile iki yıllık sözleşme imzalandığını açıkladı. Galatasaray sözleşmesi sona eren genç kaleci Atakan Nuri Ordu ile yeniden anlaştı. Sarı Kırmızılılar, Atakan Nuri ile uzun soluklu sözleşme imzalayacak. Scroll Futbol kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Teşekkürler.